Değerli izleyenler şu diyarda kabul edilsin edilmesin bilinsin bilinmesin. Bahar demek, Mart demek, Bediüzzaman demek, said Nursi demek. Bittis, Muş, Van, Burdur, Isparta, Barla, Denizli, Afyon, Emirdağ, Eskişehir, Kastamonu, Şanlıurfa, İstanbul, Şam, Kosturma, Sibirya, Nurdağı, Çam Dağı, Erek Dağı ve her nerede mesela iman insanı insan eder sözü yankılanıyorsa orası Bediüzzaman demek. İhlasın kaç rengi varsa, hepsi kullanılıp bir resim yapılacaksa, o tablo Bediüzzaman demek. Tevekkülün kaç makamı varsa, kaç notası, kaç namesi varsa, hepsini mezcidip icra edilecek eserin bestesi, güftesi Bediüzzaman demek. İzzetin kaç tahtı, kaç neferi, kaç zabiti varsa, hepsiyle yürüyecek ordunun serdarı Bediüzzaman demek. İlmin kaç maddesi varsa, hangi kapısı nerede kime ne kadar açılıyorsa, her suale cevap verilir lehvası altında risale risale ders veren seydası üstadı bediyo zaman demek. Kardeşliğin uhuvetin her mevsim buram buram ünsiyet kokan ne kadar çiçeği gülü lalesi karanfili varsa destesi de. Bağdanı da zaman demek. İslam'a, Kur'an'a, davetin, irşadın, ıslahın ve intansurullahenin kaç çeşit usulü, uslubu, aracı, derdi, çilesi varsa, hangisine hususi ikramla iltifat ediliyorsa bu hizmetin hadimi zaman demek. Sadece medrese yusufiyeye değil, sıkıntı ve belalara düçar olanların kafesine, bütününe, tamamına huzur veriyor zaman demek. 100 yıl önce şu memleketi tek dişiyle öğütmeye kalkan canavara vurulan manevi yumruk Bediüzzaman demek. Elhasıl hangi milletten, mezhepten, meşrepten, hangi grup, cemaat ve tarikattan olursak olalım, hangi düşünce sistemini savunursak savunalım, bize lazım kılavuz Bediüzzaman demek. Evet, bu vesileyle bir kez daha aziz üstadımızı Bediüzzaman'ı rahmetle yad ediyoruz. pro